Yani mutluluk tabii ki felsefe tarihinde farklı şekillerde tanımlanmış. Yani Aristoteles'e gittiğimizde, baktığımızda, bütün hayatı göz önünde bulundurduğumuzda bir kimsenin mutlu olup olmadığına kanaat getiriliyor. Bazıları ise daha çok anlık hazlar üzerinden mutluluğu tarif ediyorlar. Fakat mutluluğu işte nasıl tarif edersek edelim, şöyle düşünelim. Bu dünya ile olaya sınırlı baktığımızda bir insanın bu dünyada olabilecek en ideal hayatı yaşadığını düşünelim bir an için.
Hı hı.
Şöyle bir hayat düşünelim ki hiç kimsenin yaşamadığı bir hayattır. yüz yıl boyunca yaşıyor bir insan. Ve yüz yıl boyunca yaşadığında yirmi yaşındaki bir gencin sağlıklılığında yaşıyor bütün hayatını. Hiç hastalanmıyor. Hiç acı çekmiyor. Maddi açıdan hiçbir sıkıntı çekmiyor. Hep sevgi içinde. Hiç kötülük de görmüyor insan. Yani insanların kötülüğünü görüyor, ne kendisi kötülük görüyor. Şimdi böyle bir hayatı yaşamış bir ki hiç kimse yoktur herhalde, değil mi? yüz yıl boyunca yirmi yaşında bir gencin sağlığında maddi sıkıntı çekmiyor, hiç acı çekmiyor, hastalık çekmiyor son güne kadar.
Evet.
Yani bundan daha iyi bir hayat kimse yaşamadığı bir hayat e, örneği veriyoruz. Şimdi böyle bir hayatı yaşadığımızı düşünelim. Ama sonra bu hayat yok olacak. Yani bu hayattan sonra kişi yok olacak. Yani şöyle, bir gün yine o demin verdiğimiz örneğe dönersek son gün uyanacak o kişi. Çok zengin, çok sağlıklı, çok yakışıklı ya yüz yıl boyunca. Ve o günü son günü olacak. Değil mi? E, o, o durumda kendimizi düşünelim şu anda. Bir insan böyle bir durumda ne kadar çok şeye sahipse aslında e, e, o kadar çok üzülecektir büyük ihtimal son. Yani bu dünyada olabilecek en ideal hayatı yaşadığımızda bile önceki milyarlarca yıla karşı hayatımızdan önce, sonraki milyarlarca yıla karşılık hayat çok çok kısa. Olabilecek en ideal hayatı yaşadığımızda bile e, bu bize çok az gelecektir. Hatta şöyle bir şey de olacaktır. O son güne geldiğimizde, arkaya baktığımızda ne kadar çok şeye sahipsek bunları kaybetmek bize daha çok acı verecektir. Mesela hiç acı çekmiyoruz, çok mutluyuz, etrafta sevdiklerimiz var, çok paramız var. Şimdi ölünce sevdiklerimle beraberim olmayacak. Çok sağlıklı bedenim var, bu bedenden e, gidecek. Büyük bir maddi servetim var, işte yazlıklar, kışlıklar, şatolar, hepsi burada kalacak.
Hı hı.
O zaman da şöyle bir şey oluyor. Bir insan ne kadar çok şeye sahipse, e, ölüm de kaçınılmaz. Kaybedeceği şey o kadar büyük. Buna e, kitapta hazcının kabusu diyorum.
Hı hı.
Yani insanların birçoğu bu dünyada mutluluğu hazza indirgiyorlar.
Ve haz elde etme hedefiyle yaşıyorlar. Fakat ölüm kaçınılmaz. Ne kadar çok haz objemiz varsa ölünce elde edebiliyorsak, yani başarıyorsak ki başarıyı bu dünyada haz elde etmeye bağlıyor birçok insan. Ölünce o kadar çok şey yitiriyoruz. Ama ne kadar çok şey yitireceksek bu sefer haz objesi bize o kadar çok azap verecek.
Evet.
Bu hazcının kabusu ve içinden çıkılması mümkün olmayan bir paradoks. Fakat bize dinin söylediği sistemle biz neyi anlıyoruz? Bu hayat e, kısa bir hayat.
Evet.
Nasıl ki anneyle babanın bir arada olması çok kısa bir dönem, ona karşılık bir çocuk oluyor ondan. Bütün bir hayatı yaşıyor, torunlar oluyor. Yani birkaç dakikanın neticesinde çocuklar, torunlar binlerce yıl oluyor. Dinin anlattığına göre bu kısa dünya hayatında kendimizin nasıl bir olduğunu ortaya koyuyoruz ve upuzun bir ahiret hayatını bu dünya meyve veriyor. O zaman gerçek anlamda mutluluk sadece bu dünyadaki hazzı elde etmek değil, ahirette de anlamlı ve hazlı bir hayatı elde edebilmekte olacak. Din bize bu hayatın haberini veriyor. Böylece aslında gerçek anlamda kendimizi kandırmadan mutluluğu yakalamamıza sebebiyet veriyor. Öbür tarzda bir hayatı düşünen, yani bu hayatı ölümle neticelenecek bir hayat olarak gören bir insan, bu dünyada hazzı merkeze koyuyorsa o zaman kaçınılmaz olarak kendi kendini kandırma mekanizmaları yapmaya mecbur. Ve insanın ne yazık ki kendi kendini kandırma yeteneği çok yüksek.
Evet.
Birçoğumuz aslında kendi kendimizi kandırıyoruz. Sanki ölmeyecekmişiz gibi bu hayata sarılıyoruz. Niye? Çünkü bu hayatta bir şeyi elde ettiğimizde ölünce bunun yok olacağının farkına varırsak, ki o bir gerçek,
Hı hı. O gerçekle yüzleşmek.
o haz objesi bize yani o anda da mutluluk veremeyecek. Niye? Bu şu anda sevdiğimle beraberim ama kısa bir süre sonra öleceğim. Yani insan kaç yaşında olursa olsun yüz yıllık bir hayat bile çok kısa, milyarlarca yılın yanında. Kısa bir süre sonra bundan elimden çıkacak. O zaman şu anda buna sahip olmam da bana mutluluk veremez. Bu yüzden birçok insan ölmek bir yalanmış gibi bir hayat inşa ediyorlar. Ama ölüm bir gerçek. Oysa dinin anlattığı bakış açısında insan kendini kandırmadan geleceğe bakabiliyor. Geçmişe baktığında yaratıcısının kendini yarattığını görüp şükürle onunla bağlantı kuruyor. Gününü ve e, önümüzdeki günleri Allah'la bağlantılı bir şekilde kuruyor hı hı. ve onun daha da ilerisinde barış içinde yaşıyor. Kendi kendini hiç kandırmadan bu hayattan haz alabiliyor.
Korkmuyor yani.
Her şeyden önce din global bir bakış, büyük bir bakış açısı vererek mutluluk kavramına yeni bir anlam veriyor. Yani sadece mutluluğu bu dünyayla sınırlı bir şey olarak değerlendirmeyi değil, ahireti göz önünde bakarak değerlendirmeyi veriyor. Fakat birçok kimse peki ya bu dünyadaki mutluluğumuz diye sordukları için şunu da belirtmek lazım. Aslında din bu dünyada da daha mutlu olmaya sebebiyet verecek unsurlar taşır. Bakın garanti eder demiyorum. Sebebiyet verecek unsurlar taşır. Bir insanın atıyorum yani midesinde bir hastalık varsa oradan çektiği acı tabii ki ona mutsuzluk, bu dindar olup olmaması bir şey değiştirmez.
Evet.
Mutsuzluk verecektir. Ama koyduğu ilkelerle bu dünyada da mutluluğu getirir. Niye? Mesela bir kere ölümün son olmamadığını söylemesi çok önemli. Çünkü bütün insanların aslında en önemli sorunu ölünce ne olacağı.
Hı hı.
Kendisine ve sevdiklerine ne olacağı. İslam öldükten sonraki varlığın devamını söyleyerek insanların en önemli kaygılarını kendilerini kandırmadan bir çözüm sunar. Buysa insanların kaygı ve depresyonlarıyla baş etmelerinde dünyadaki çok önemli. Çünkü bu hayatta ne olursa olsun ahiretin varlığının yanında önemsiz olduğu bir zihin inşa ediyor Kur'an. Bu şu mu demek? Yani Müslümanlar hiç kaygı, depresyon çekmez mi? Hayır, değil. Müslüman da kaygı, depresyon çekecektir yani birçok zaman. Bunlar kimi zaman da vücut beyindeki kimyasallarla alakalı.
Alo.
Ama İslam'ın verdiği bakış açısı kaygı ve depresyonlarla baş etmede öyle bir bakış açısı sunuyor ki e, burada çok önemli bir yardım oluyor.
Evet. Evet.
Bir de günümüzde pozitif psikoloji diye e, psikolojide bir dal var. E, benim de özellikle ilgi duyduğum psikolojide bir dal. Bunlar tabii insanın yani psikolojik sorunları olmadan da insanı daha çok mutlu etmenin yollarını araştıran bir psikoloji dalı. E, bu alanla da bağlantılı yapılan birçok araştırmalar var. Çok uzun çalışmalar var mesela Harvard Üniversitesi'nde yapılmış. Yani birkaç nesil boyunca devam eden. Zordur böyle e, matematiksel verilere dönüştürülen uzun dönemli çalışmaları bulmak. Bu çalışmaların gösterdiği şey de şu: din insanları farklı şekillerde mutlu ediyor. Bir demin söylediğim şekilde global bir bakışla. Ama bunun dışında da e, mesela din bir ümmet bilinci oluşturuyor. Mesela oruç.
Hı hı.
Mesela evvelki programlarda dikkat çektik. Niye bir ayda oruç tutuluyor? Ee, yani Allah herhangi bir ayda da oruç tutabilin diyor. Aslında bütün herkes aynı anda oruç tutarak sizin etrafınızdaki aynı şeye inananlarla bir birlik hissi aranızda oluşuyor.
Bir aidiyet hissi, bir yere ait olma.
Evet. Namazların da mesela beraber kılınması, bunda başka iyiliklerde bu ümmet birlik hissi oluşuyor. Bu his aslında insanlarla et, e, bu düşüncedeki ortaklık e, değerli etkileşimler de sağlıyor. Mesela pozitif psikolojide ortaya konan şeylerden birisi bu. Yani dinin sağladığı bu ümmet duygusu, olumlu etkileşim insanların daha çok mutlu olmasını, daha sağlıklı olmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlayıcı unsurlardan bir tanesi.